Doçent Doktor Ramazan TOPDEMİR. Selçuklu ve Osmanlı Dövlətinin mənəvi dinamikləri. Buyurun.
Değerli öğretim üyeleri, bugünkü tebliğ konusu Selçuklu <clears throat> ve Osmanlı Devleti'nin manevi dinamikleri. Ben ana hatlarıyla kısaca vaktimiz ölçüsünde anlatmaya çalışacağım. Selçuklu ve Osmanlılar döneminde devlet ile halkı bütünleştiren erenlerin, bilginlerin sosyal devlet anlayışıyla hareket ettiklerini görmekteyiz. Bir, ülkeyi yöneten hükümdarlar vardır. Bildiğimiz hükümdarlar. Bir de mutfaktaki yani arka perdenin arkasındakiler var. Bunlar da manevi hükümdarlar, gönül erenleri, gönül dervişleri ve bunların felsefesi şudur. İnsanı yaşat ki devlet yaşaya. Eğer insanı yaşatmasan devlet yaşamaz. Ertuğrul Gazi'yi çok iyi bilirim. Nerede, nasıl, neden geldiğini hepimiz bilmekteyiz. Töresi töre, yasası yasa, sözü söz bilinir. Oğlu Kara Osman'ı iyi, iyi yetiştirmiştir. Karar verir. Tohum olarak bu Kara Osman'ı seçersek ağzımız bir olarak bütün Türkmen Osman'ın ardından giderdir. Kim der? Şeyh Edebali der. Yani Şeyh Edebali Osmanlı'ya bir bey seçilecek. Şeyh Edebali erenleriyle toplanır ve referans olur. Der ki ben Osman'a kefilim. Bu şekilde hükümdar belirlenirken ne yapılır? Erenler ve ermişler, dervişler referans olurlar. Ta binli yıllara gittiğimiz zaman Nizam-ı Mülk'ü görüyoruz. Arkasında, kimin arkasında? Alparslan'ın arkasında. Anadolu'ya gelmiş Selçuklular. Arkasında Nizam-ı Mülk hem devlet adamı hem de gönül ereni. Daha sonra geliyoruz Mevlana'ya. Konak romanında Mustafa Necati Sepetçioğlu roman kahramanı olarak ele alır. Yani biz çoğu zatları tarihteki bilgilerle biliriz. Ama roman kahramanı olarak da ne yapar? Karşımıza çıkar. Mevlana Selçuklu hükümdarının sarayının merdivenlerinde Osman Bey ile karşılaşır. Mevlana Osman Bey'e hedeflerine kavuşması için hemen harekete geçmesinin gerekli olduğunu söyler. Mevlana Celaleddin romanda der ki durma Osman dedi. Durma, burada bekleme beyhude, yürü, kendi zamanına yürü der. Devam ederiz. Şeyh Edebali'yi biliriz. Şeyh Edebali'nin rüyasını Herkes biliyor, ona <clears throat> değinmeyeceğim. Konak romanı, Sepetçioğlu'nun Konak romanında Yunus Emre'yi görürüz. Kahraman olarak Yunus Emre'yi görürüz. Yunus Emre ile Osman Bey karşılaşır. Yunus Emre, Osman Bey'i izlemesi gereken yolu göstererek telkinlerde bulunur. Ve Yunus Emre Osman Bey'e şunları söyler. Sonu gelen susar, susar yiğit oğul. Susanlar ise ölülerdir. Ne söylerler ne bir haber verirler şeklinde telkinlerde bulunarak hemen harekete geçilmesi, yani anı değerlendirin, düşünmeyin, elinizdeki fırsatları değerlendirin telkinlerinde bulunur. Başka bir romanda, Konak romanında Kumral Dede'yi görürüz. Anadolu'nun manevi fethini gerçekleştirip Türk birliğinin oluşması için çaba gösteren bir erendir. Osman Bey'in yol göstericisidir. Kumral Dede tekkesi vardır. Kumral Dede tekkesi de aynı zamanda Kumral Dede ocağına gidenler şifa bulurlar. Yani hastalar tedavi edilir. Yani buradaki gönül erenleri sadece padişahlara, hükümdarlara yol göstermek değil, bir de oradaki doktor olanlar hastalara şifa vermişlerdir. Onlara telkinlerde bulunmuşlardır. Bu yönleri de bulunmaktadır diye yaptığımız çalışmalarda ortaya koyuyoruz. Ben tabii bir şey anlatırken günümüze ne faydası var? Günümüzde uygun olan, günümüzde irtibata geçen konular nelerdir? Bunları da anlatmak istiyoruz. Yani bu erenler, ermişler şunu biliyorlar. Şu sözü biliyorlar. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini onu harcıyorsun? Bütün vaktini dünyaya harcamıyorlar. Ahirete de harcıyorlar. Dolayısıyla günümüzde uygun bir başlık var. Biliyorsunuz günümüzde son zamanlarda hukuk kavramı, hukukçular arasında tartışmalar var. Osmanlılar döneminde de, Osman Bey döneminde de Dursun Fakih vardır. Dursun Fakih kadıdır. Yani sözleri yasadır, kanundur. Halk, Osmanlı halkı, tebaası, herkes Dursun Fakih'in dediğine inanır, güvenir, destek verirler. Osmanlı'nın kuruluşunda Dursun Fakih'in büyük emeği vardır. Ancak zaman içerisinde etraftaki dedikodulardan dolayı Dursun Fakih, yani Osmanlı'nın kadısı Dursun Fakih ile Osman Bey'in arası açılır. Etraftaki dedikodular Osman Bey'e laf götürenler, Dursun Fakih'e laf getirenler arasında açılır ve hukuk farklı bir şekilde yorumlanmaya çalışılır. Bu durum karşısında adalette biraz sıkıntı olur. Bunun üzerine Dursun Fakih der ki, madem ben burada sözüm geçmiyor, o zaman ben ne yaparım? Devlet kapısından çekilirim. Yani padişahların yanında durmam diyerek bir köşeye çekilir. Bu Dursun Fakih'in yapmış olduğu bir tavır.
Günümüzde de buna benzer örnekler var. İkinci günümüzle alakalı ve önemli bir konu var. Bunu zaman zaman dile getirmişlerdir. Hacı Bayram-ı Veli'yi istihbaratçılar takip eder. Hacı Bayram-ı Veli'yi istihbaratçılar takip eder. Niye eder? Baktığımız zaman Hacı Bayram-ı Veli 2. Murat döneminde yaşamıştır. Hacı Bayram-ı Veli devlet büyüklerine karşı olan rahatsızlığını şu şekilde anlatmaya çalışır. Hacı Bayram-ı Veli bütün müritlerini çağırarak onların kendisine olan bağlılığını göstermek amacıyla onları bir sınava tabi tutar. Sınava tabi tutmasındaki neden şudur. Hacı Bayram-ı Veli'yi ziyaret edenler çoğalır. Binlerce ziyaretçi gelir Hacı Bayram-ı Veli'nin mekanına. Bunu duyan, gören istihbaratçılar devlet erkanına haber verirler. Efendim başımıza bir felaket gelebilir. Dikkat edin. Kellemiz gider, koltuğumuz gider der. Bunun üzerine bu bir sınava tabi tutar bütün müritlerini ve sınav şudur: bütün müritlerini çağırarak onların kendisine olan bağlılığını göstermek amacı ile onları bir sınava tabi tutar. Sınavı iki erkek, bir hanım, üç derviş kazanır. Binlerce müritleri arasında sınavı üç kişi kazanıyor. İki erkek ve bir hanımefendi kazanıyor. Bunun üzerine Hacı Bayram diyor ki bizim üç dervişimiz var imiş. Yeni öğrendik. İkisi şunlar, şu köylü ile delikanlı, diğeri de şu kadıncağız der. Bizim için çok bile. Murat Bey vergi almayacaksa diyor, bunlardan almasın. Ve şu önemli mesajı veriyor Hacı Bayram-ı Veli bugünkü devlet erkanına da. Diyor ki beyliğin hazinesi bir kuru sevgiyle dolmaz. Evet, daha sonra devam ettiğimiz zaman Geyikli Baba var. Bu da o dönemde yaşamış, 2. Murat döneminde yaşamış bir zat. Somuncu Baba vardır. Yıldırım Beyazıt Han zamanında yaşamış. Askerin ekmek ihtiyacını karşılamak için somun çıkarır. Kendisine Somuncu Baba lakabı verirler. Esas adı Hamidi Aksaray'ıdır. Somuncu Baba'nın esas adı. Ve Somuncu Baba da günümüze şöyle bir mesaj verir, der ki: Somuncu Baba mütevazi bir kişidir. Padişahların yanında yer almamasını şöyle açıklar. Biz ne yaptık? Düşündük. Neci olduğumuzu düşündük. Oğul, yerimiz neresidir? Neresi olmalıdır? Onu düşündük. Saray bize çok uzak geldi. Halk ise kalabalık. Suyu çok bulanık gördük. Bulanık suda ne yapılır? Daha da bulandırmamak için kenara çekilmemiz gerekir şeklinde ifadelerde bulunur. Ve geliyoruz Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin Mekki zamanına Molla Gürani, Akşemseddin, Mehmet, Şehzade Mehmet'in hocalarıdır. Mehmet bir gün böyle Manisa'da oyunlarla uğraşırken koşmaya koşar, oyunla uğraşır. Çocukluğunu yaşamak ister. Molla Gürani ve Akşemseddin der ki, Mehmet, senin daha büyük işlerin vardır. Çocukluğu bırak, çocukluğunu bir kenara bırak. Devlet işleri vardır, seni yetiştirmemiz lazım der. Ve Mehmet, Şehzade Mehmet Fatih olur. Fatih Sultan Mehmet olur. Ve İstanbul alınır. İstanbul alındıktan sonra Akşemseddin, hocası Akşemseddin der ki ben padişaha der, ben köyüme çekileceğim. Olur ya, padişahsınız, devlet erkanındasınız, çevrem gelir, akrabalarım gelir, tanıdık dost eş gelir, benden bir şeyler isterler. Ben de bunu size arz ederim, olur ya da olmaz. O yüzden bana izin verin, köyüme çekileyim ve köyüne gelir. Dolayısıyla gönül erenlerinin felsefesini en başta söylediğim gibi devleti insanı yaşat ki devlet yaşaya anlayışıyla ne yapmışlardır? Bugüne kadar gelmiştir. Dolayısıyla devletle, devletin manevi hükümdarlarıyla esas hükümdarlar bir bütünlük içerisinde, bir iletişim içerisine girerek Osmanlı Selçuklu'yu ve Osmanlı'yı kurmuşlardır ve onların bakış açıları şudur: güzel gören güzel düşünür ve güzel düşünen de hayatından zevk alır diyerek selam ve saygılarımı arz ediyorum. Kolay gelsin.
Təşəkkürlər Sayın Ramazan bəy.